Arkadaşlar Caner bugün de hoş geldiniz.
Caner ve Burak Oyunda hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız.
Bugün Minecraft oynayacağız.
Ve ben evi kaybettim.
Ama arkadaşlar ben o köyü silmiştim yanlışlıkla. Yeniden başlayacağım. Zombi sizde şu anda. Arkadaşlar.
Şimdi evet arkadaşlar, ben 15 dakikadan fazla çekmiştim ikincisini.
Zombisiz yapacağım ilk önce arkadaşlar.
<clears throat> İndirmedi.
Arkadaşlar bu ikinci olması gerek. Ay, birinci olması gerek arkadaşlar.
Neden acaba?
Bir tanesini 19 dakika, ay 16 dakika çekmiştim yanlışlıkla.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. 15 dakikadan fazla olan videolarda YouTube'e indirmiyor.
Evet arkadaşlar.
Ben Burak Hunger Games'i 19 dakika çekmişti. Ben de Minecraft Hunger Games değil de Minecraft'ın ikinci bölümünü 15 dakikadan, yani 16 dakika 9 saniye çekmişim. O yüzden indirmedi. Hata verdi. O yüzden de ben buralara tarla yapmaya başlamıştım.
Arkadaşlar zombisiz mi diye bakacağım. Meğer zombisizmiş.
Tarla yapmıyor. Neden zombisiz yapıyorsun?
Oğlum da evimi yapmadım ben.
Hı.
O yüzden.
Ben evimi zombilide yaptım oğlum.
Boş ver. Sen orman oğlum.
Et pişir. Ne yapayım?
Tabii kolay yaparsın.
Ne yapayım? Ha, tavuk.
Bende bir sürü ağaç var. <laughs> Büyük ev.
O demir.
Demir emir mi bu?
Ay tavuğu neden koyuyorum?
Arkadaşlar madene inince ya ineceğim ben. Böyle küfür etmeyin. Nasıl buldun bunları falan filan demeyin yani. Değil mi Caner?
Ay oltayı alıyorum ya. Boş verdik.
Ortaya ne yapacağım? Zombi mi keseceğim ortaya?
Kesilir mi bura?
Ay. Havaya mı zıplatacağım?
Allah aşkına kılıçla havaya zıplatılır mı?
Olta da değil. Lan gitme anasını.
Oltayla havaya zıplar mı?
Evet.
Havada uçabiliyoruz mu Burak? Havaya zıplatacak.
Yo, zıplayabiliyorum. Zıplarken bir çekiyorsun ha gördüm.
Aha tavuk. Tavuk buldum.
Tavuğa dene bakalım hem de ölür.
Şimdi benim buldum. Aha buldum. Bir yer vardı buradan.
Arkadaşlar biz Caner'le o kadar fazla odun topluyoruz ki.
Ben toplayınca bazı silindi ya. Ne güzel. 11 değil lan. 2 tane 64 toplamıştım ben.
Arkadaşlar ben 4 tane bir kere 64 toplamıştım değil mi Caner?
Hı hı.
Çok zor oldu. Yarım saatimi aldım.
Hı.
Burayı.
Ev yapmak. Arkadaşlar evi yapamazsam video dışında yapacağım. Ben evi.
Ben evi video dışında yaptım.
Hı.
Yani hileye kaçmadım.
Ben lavaboya gidiyorum lan.
Ah, arkadaş yan odaya kaçtı. Burayı sonradan da gideriz. Bizim demir bulmamız gerekiyor. Emir bulmamız gerekiyor bizim. Oha lan. Gelme lan, gelme. Ne? Geldin ne oldu he? Geldin de ne oldu? İskelet. Öl lan öl.
Ya video kapandı.
Ama da yarasa var lan burada.
Merhaba arkadaşlar, Caner Burak Oyunda hoş geldiniz. Bugün Caner'le birlikte Minecraft oynuyorum ama ben tek kişi oynuyorum. Arkadaşlar ben demin video çekiyorum. Lavaboya gittim sonra kapanmış video.
Oh.
O yüzden
Oh. Demir buldum.
nefes nefese kaldım.
Hareket etme adam.
Arkadaşlar böyle video dışında ben şey yapacağım. Ev belki videoda yaparsam. Ya nasıl yaptı lan, game mode oldu falan demeyin.
Çünkü bunda game mode'da alınmak yok. Nerede? Birkaç tane demir. O zombi. Eski arkadaşım. Ölmeye hazırlan. Ve öl. Oh ay.
Ne oldu?
Adam kafayı yiyor ya.
Arkadaşlar ben ilk bölümü zombisiz yapacağım.
Ben zombili yapmıştım.
Tabii senin büyük büyük ağaçların olduğu için.
E sen de kes.
Kesiyorum ağaç. Şöyle yakın değil de.
Oh ne oluyor lan?
Çok fazla var. Gitme lan. Arkadaşlar saptabilir.
Enderman.
Ha.
Enderman ne yapıyorsun? İyi misin? Öl.
Waterman'la Enderman mi yapacağım?
Öl lan. Okla öldürüyorum.
Gitme lan. Döveceğim seni. Döveceğim.
Bir okla öldürmeyi öldürdüm lan. Enderman okla öldürdüm.
Gitme lan.
O demir. Demir buldum.
Demir mi? Demir mi buldun? Buradan benim sınıfımdaki Emre arkadaşıma selam. Oluyor.
Benim tuş takılı kalıyor ya.
Benim çikeni sapıtıp gidiyor sana. İlla ki sen alacaksın. Ta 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 vuracaksın iki tane düzelecek bu.
Yani Burak kafayı geçirmişti, tablet öyle dinleyebiliyor.
Evet arkadaşlar, kafayı bir soktum tablete.
Kırılmak üzereydi. Ve ben hiç bulamadım lan. Çıkışı bulamadım.
Arkadaşlar ben büyük bir ev yapmayı düşünüyorum.
Ben o kadar büyük, büyük saray gibi yapacağım.
Ben de.
Ay, ya.
Hatta saray bile yapabilirim.
Gitme lan, gitme. Gitme bak. Buraya mı gideceğiz?
Ne?
Ay zombiye başlayacağım ya. Öl lan, öl öl. Zaten az canım var. Öldürmek mi istiyorsun? Halay çekiyor ve halay çekerken öldürdüm. En güzel gününde öldürdüm onu.
Kız kardeşinin düğününde ne öldürüyorsun zombi?
Hiç kimse yok ki.
Daha düğün başlamamıştır o zaman.
Akşam mı lan? Aa, akşam mı? Ben de sabah gözü gözüküyor. Ve bir mağaraya düştüm. Ve iki tane domuz değil de üç tane domuz bir inek varmış.
Farklı bir olamaz. Arkadaşlar burada ağaç biterse game mode'dan ağaç koyabilirim.
Neden?
Şato falan da yapabilirim.
Hani game mode yoktu Burak?
Var ki. Sen söyledin. Game mode.
Bir de game mode diyor ya. Game mode'u kullan ben hayatta. Ama Burak bazı şeyleri game mode'dan yapacak kesin.
Yok.
Dedin ya game mode'dan yapacak.
Hayır. Ağaç biterse. Kahverengi bulamazsam.
Başka ağaç kullanırsın.
Başka ağaç mı? Renkli ev mi yapayım oğlum?
Başka renkte ağaç, ev yaparsın.
Rengarenk.
9 tane demir bulmuşuk. Ve bizim
Dizim dizim.
şey yapalım. Kılıç yapalım.
Ya bak. Bak. Duş takılı kalma.
Döverim lan seni, tuş takılı kalma.
Öldüm ya.
Ha.
Şu duşlar böyle olmasa
1, 2, 3, 4.
eşyalarım kayboldu. Kılıcım kayboldu ya.
Dur. Ben taş toplamaya ineceğim şimdi.
Of.
Demir kazma al. Daha demirim yok. Demir kazma alayım.
Oy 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 oy. Seni öldürürüm bak. Öldürürüm seni zombi. Alay çekme. Örümcir var. Oh, oh kafamı patlattı, bir şey olmadı lan ama.
Çık yukarıya çık. Burayı hiç sevmem. Şu nerede lan şey?
Gel, gel.
Şeyim.
Hop. Ay, sırma.
Sırma.
Sırma ya. Oh, kılıcı, kılıcı, kılıcı.
Neye sırma diyor?
Isırma diyorum, ısırma.
Sırma da niye de?
Gitti pislikler. Gidin. İstemiyorum lan sizleri.
Döverim lan sizleri.
Hop.
Döverim lan sizleri dedi. Yaptım.
Of. Al, öldürmek mi istiyorsun? Öldürdü, öldürmesini istiyorum zaten.
Ben de böyle devam.
Göt adam ya. Kendi kendine zıplamaya başladı. Uçurumdan düştü. Sabah olması gerekiyor. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Bölüm ölmekle geçti ya.
Benim de taş toplamak var. Kaç? Oha, 34 tane taşım varmış da.
Ben de taş toplayacağım. Yer altına bir tane depo yapacağım ben.
Ben de yapacağım. Oraya madenlerimi koyacağım. Koyacağım.
Madeni eşyalarımı koyacağım.
Ben de işte öyle yapacağım.
Hı.
Ha, eşyalarımı alayım.
Arkadaşlar o kadar fazla odun toplayacağım ki bu kadar
Allah kahretmesin. Mini zombi. Tot!
yani taş batar.
Tot! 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 Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Altımda dolaşma.
Altın mı almış salak? Yani.
Bunu yapmam gerekiyor. Mini zombiden nefret ediyorum.
Ne zombisi mi?
Zombi size alıp zombiliğe dönüştüreceğim.
Ağaçların nesli tükenmiyor ki sanki.
Arkadaşlar yani bir zombi, mini zombi ile ölüm hayatı geçti. İnşallah göt zombi orada değildir.
Sabah mı akşam mı?
Sabah oldu.
Yanar o salak o zaman.
Yanmıyor minik zombi.
Aa doğrudan yanmıyor da. Minik zombiler çok şey.
Sinir bu.
Sinir bozucu. İlla ki onları ağzını ağzına vuracağım. Böyle eşek sudan gelinceye kadar döveceğim <laughs> olacak. Sonra gidecek annesine söyleyecek bizi. Ta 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 orduyu çağıracak.
Annesi mi var zombi?
Evet. Böyle orduyu çağıracak.
Ah.
Ta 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 taramaya başlayacak her yere. Ben Polat Alemdar salak.
Ne?
Polat Alemdar bir salak. Şaka.
Oo, kömür buldum.
Demir mi bu?
Kömür kömür.
Tamam demir.
Oha, mağarada buldum. Buldum mu buldum.
Falan.
Evet arkadaşlar. Ben burayı İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abonemiz olmayı unutmayın.